Ve al.
Vur Carlos.
Aha. O ne? Gol olur. Gol olur. Hayır. Gol olur. Hayır.
Kalbim acıyor.
Sese doğru, yepis yeni bir FIFA'ya doğru gelin gençler. Hem de çift facecam'li. Şu anda Ümit de şurada bir yerde. Ne haber Ümit'ciğim?
İyilik abicim senden.
Ben de iyiyim, her şey yolunda gençler. Böyle ara ara çift facecam'li videolar da gelecek ama sizlerden beğeni rekoru bekliyorum. Eğer bu tip videoların devamı için. Diyor ki yorumda abi diyor kaç zamandır FIFA çekmiyorsun diyor. Doğru diyor. Bu benim kadrom gençler. Ultimate Team kadrom. Ümit'in kadrosu da unutmazsam eğer şu anda ekrandadır.
Yolladım abi sana.
Ümit'in kadrosu da çok çok güzel. Şimdi bugün sihirli top oynayacağız. Biliyorsunuz her top dışarı çıktığında ve oyuna girdiğinde farklı farklı böyle top modelleri geliyordu. Ondan oynayacağız. Haydi bakalım maça gidiyoruz. Ve gençler az sonra maç başlayacak. Gizemli top. Özlediniz mi?
Vay be, özledik abi.
Yazın yorumlara. Vallahi bakalım neler olacak. Şimdi gizemli topta bak 5 tane gizemli top var diyor.
Vallahi özledik.
Bunların her biri özel bir geliştirici diyor. Hız modu var, işte şut modu var. 40 metreden falan şutlar atacağız. Bu çok eğlenceli ya.
Tabii ki en sevdiğimiz hız.
Aynen hız bana gelmiyor biliyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Hız gelse keşke.
Abi sana üçü bir arada, hepsi bir arada geliyor sana.
Bak bana yerden pas, top kesme, penaltı. Sana dribbling, en hızlı gol, gol yenmeyen maç falan gibi özellikler gelmiş yani. Haydi bakalım Tantuni Spor Ümidi'ye karşı. Ben kırmızıyım Ümit.
Abicim ben de beyazım.
Güzel. Ve mücadele başlıyor. Bu ne?
Oha.
Hız mı?
Pas. Abi sana hız verir mi?
Pas mı? Hakikaten ya doğru diyorsun. Ben niye öyle bir heyecanlandım ki?
<laughs>
Ya bir hareket vardı, nasıl yapıyorduk? Vallahi unuttum biliyor musun?
Pasa dikkat gençler.
Ronaldo geçmiş olsun. Hadi artık ya.
Oo.
Yeter, bu kaleciler niye bu kadar coşuyorlar?
Benim Neuer efsane ya, 92. Oha.
Mes. Lan arkadaş gidip de rakibe. O hız mı geldi sana?
Bak bana hız vermiş, görüyor musun abi? Ah!
Walker atar onu. Ya yeter.
Oo!
Kışkırtma.
Allah'tan Walker denk geldi.
Tamam.
Pas. Hasan abi aslında orta açabilirdin var ya.
O zaman şunu ye.
Allah.
Vallahi yeter. Vallahi yeter, billahi yeter ya.
Çıkalım beyler. Oo.
Pas geliştirici top ama çok sık dışarı çıkıyor, bu güzel bir şey. Maradona ne verdi? Dribbling. Verdim, offside yok.
Allah hadi beyler. Dribbling çok, dribbling de hız gibi ya.
Lan! <laughs>
Artık ben de bir çıkabilir miyim hata?
Bak Ümit'in ayağına ilk defa top geldi, şimdi gider golü atar.
Aynen izliyoruz. <laughs> Oha!
Bu ne la? Oha!
Ne yaptın adamım?
O nasıl bir şey, uzun top? Girdim içeriye. Lan!
Offside'in gel.
<laughs>
<laughs>
Ya ama şaka mı bu ya?
Aha bana hız verdi.
Kaçıncı?
Hemen hata yapar.
Güzel. Koeman. Şimdi Mbappe. Mbappe dur.
Oha.
Sakin ol. Pas mı verdi? Mbappe'nin önüne.
Gökkuşağını beceremedim abi. O paslar efsane gidiyor ha.
Yapamadı. Ve geçmiş olsun diyelim mi artık? Geçmiş olsun diyelim mi artık Ronaldo?
Abi şu sevinci var ya, hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Çok eğlenceli ama.
Cemalcan yürüyüşü.
Ve işte Ronaldo, Efso Ronaldo. Şurada Mbappe bencillik yapmıyor. Efsaneye diyor ki sen at diyor sen. Boş ver diyor.
Bence offside'tı.
He he.
Hocam artık o zaman artı 2 hız ver de bir 2-1 öne geçelim. Bakıyorum. Hız. Teşekkürler hocam.
Hayır ama böyle ben istedim oldu olmaz ki. O, ama gidemiyorum ki ben. Aha güzel.
Oh.
Gel.
Hadi beyler. Lütfen kaçırmayın.
Oh ya!
Oh, hiçbir şey yok hocam.
<laughs> Ya var ya Ümit.
Hiçbir şey yok.
Çirkef.
Hasan abi kendi topu atladı.
Nasıl ya, ben orada fake yaptım. Fake yapınca girdin ayağıma.
Ben kaleciyle nasıl yapabilirim ki faul?
Ne bileyim ben. Nasıl atıyorduk la penaltıları hatırlamıyorum ki.
Allah Allah.
Oy!
Oha, zaten ne açıkmış, gitti.
Koeman! Koeman benim penaltıcım stoper biliyorsun. Hey ley ley. <laughs> Ve iki oluyor ki Neymar da bak dans ederek geliyor ya. Verdim onu. Verdim onu. Verdim onu. Verdim. Dikkatle izler miyiz? Oy!
Of.
Messi mi gol? Alkışlar mıyız golü?
Messi'ye vurmayın, şut açık.
Alkışlar mıyız? Affetmem. Helal helal helal. Dur ya, farklı gol sevinci yapayım artık ya. Kimlere gömüyoruz, Maradona'ya bak. <laughs> Maradona varisi Messi. Bu adam da neyin nesi, bakar mısınız? Şut şut. Neuer.
Öf be.
Ay, Neuer olsa ne olur? De Gea olsa ne olur? Ah.
Hocam artık Allah rızası için.
Gel.
Hadi beyler.
Basit gol. Gol Kante. Kante bakayım bu sefer nasıl bir gol sevinci yapıyor. Kante höbele diyor, takla atıyor. N'Golo Kante. Kaç gol yerine geçiyordu bu? Gene bir mi ya?
Allah'tan birlik birlik gidiyoruz.
Ya hakikaten tek tek gidiyorum.
Vallahi 2-3 verse yandım.
Bir 10 gol olmuştu şimdiye kadar.
<laughs>
N'Golo zaten oradan füze gibi kaydı Ümit, gördüğünüz gibi.
Of. Abi benim çarem Totti Ronaldo.
Aynen, sen Ronaldo'yu al. Kaç oldu kardeşim? 4 oldu, 4.
Haydi beyler.
Ayıp. 50 tane gol attık. Ya benim şu anda mesela bu maçta yenilme ihtimalim var gençler.
Evet. <laughs> Daha neler neler açılacak. Artı 3'ler.
Ya Mes. Aha. Ya Mes.
Ne?
Kaçıncı pas atan bu?
Bir de pas açık.
Yani aldım. Aldım ben, o benim ama.
Ben de hocam. Hadi beyler. Aha Totti Ronaldo. Totti Ronaldo. Ver pasını.
Gördüm lan, gördüm onu lan.
Vur Drogba ve gol.
Hayır ya. Ya Messi var ya.
Totti Ronaldo.
Mahvettin beni Messi. 2 gol yerine geçti, buyur.
Arkadaşlar girer girmez Ronaldo maçı toparlıyor.
Atamayanı atıyorlar abi. Bak bir şey söyleyeyim mi? Futbolun adamlar çok iyi şey yapmışlar FIFA'cılar.
Of.
Ölçmüşler, biçmişler. Haydi çocuklar hemen atalım.
Momentumu artıyor değil mi abi diğer takımın kaçırınca? Oha hız açık.
Bir şey oluyor işte, evet. Ne açık?
Driblingmiş, hız sandım.
Arkası dönük kaldı.
Oh.
Neuer.
Şöyle bir deneyeceğim. Lan!
Aha.
Neymar'a gönderdim, atmadı. Kimdi o? Kante. Yaktın beni. Alırım.
Alırsın tabii.
Helal. Şöyle bir gönder.
Gördüm. Hadi be. Kim var orada? Virgil van Dijk adamsın.
Hadi lan Neymar. Van Dijk öldürdü bizi.
Dribbling mi dedi ona?
Yetişemiyorum.
Hayır! Açmadım o kadar ayağımdan ya. Dribbling açık olunca bir de hızlandı saçma sapan.
Hadi beyler.
Hata üstüne hata yaptık. Hata üstüne hata.
Abi dribbling zaten hız gibi.
4-2 şu anda. Aha.
<gasps> Messi'nin niye öyle ayağından sekti top?
Messi'lere bir şeyler olmuş. Aa, ben bir yere top attım ama hata ettim herhalde.
Messi içeride.
Messi.
Hadi lan.
Bir al.
Vur Carlos!
Aha. O ne?
Oh! Oh!
What? Ne açıktı?
Ya lütfen girseydi, başlık çıkmıştı be.
Bir şey söyleyeyim mi? Şut açık sandım ben.
Hasan abi Roberto Carlos'un tarihi füzelerinden biriydi, biliyor musun?
Hakikaten ya.
Ya o girseydi 45 metre Roberto Carlos'u anıyoruz olurdu be.
Bak. Bana pas açtı, gördün mü? Aha.
Ama pasta güzel gidiyor abi. Hadi Neuer lan.
Aşıttım artık onu. Yeter. Yeter. İşte bu 2 gol. Bu sefer başka bir şey yapıyorum.
İki mi?
Evet tabii ki.
Oha, ikili.
Kylian Mbappe. Mbappe Mbappe. Mbappe. Yo yo Mbappe. Mükemmel bir aşırtma hem de solunla. Ve ikilik 6 oldu, 6.
İkilik ağır oldu be. İkilik ağır oldu vallahi.
İkilik daha üçlükleri var bunun, dur. Haydi bakalım, yemeyeceğiz.
Haydi beyler be.
İndir onu. İndirin. Vurun kırın parçalayın ya.
Şöyle bir gördüm. Dribbling diyor. İyi o zaman çalım atacağız.
Oo, driblingse güzel.
Hadi Ronaldo'ya. Ya.
Neymar.
Oy oy.
Gördü, geçmiş olsun, offside yok.
Hayır. Hayır. Oo!
Lan at vurdum.
Neuer hadi.
Lan. <laughs> Hocam.
<gasps> Oh.
Hocam.
İlk yarı.
<laughs> İsyanlardayım.
Abi hiçbir şey yapmadım.
Ama Ronaldo'yu resmen var ya yere indirip üstüne çıktı bir de ya Neuer.
Hiçbir şey yapmadım. <laughs>
Tepindi üzerinde yani. Şimdi bir değişiklik hakkımız daha kalmıştı.
Ay.
Dolsun o da. Kim alalım biliyor musunuz? Efsane Ronaldo çıksın. Lan yanlış aldım, bir dakika. Bazen gecikiyor ya tuş. Bizim normal Ronaldo. Bas. Adamsın. Ver şimdi.
Hayır. Ya Hasan abinin defansı çok kalabalıktı.
Ay kaptırma. Mbappe, Mbappe.
Kaptır. Beyler lütfen alın. Allah rızası için alın.
Messi'nin gidişe bak. Bak bak bak. Basit gol.
<laughs>
Yay! Messi!
Ya bana her hız verdiğinde santra oluyor.
Lionel!
Hasan abinin defansı çöküyor.
Drogba'nın da öyle bir gol sevinci vardı. Yapmaya çalışıyordu, kayıyordu falan, takılıyordu, onu yaptım. İşte bu! Geçmiş olsun. Ne diyordun Ümit?
Ağlamak yok ümidi.
<laughs> Ağlamak yok yüreğim. Messi böyle selamlıyor milleti. Ve skor 7-2.
Abi
Gene birlik ya.
bana her hız denk geldiğinde
Alıyorum.
Dribbling 2. Hasan abinin defansı yerinde oluyor. Hızın bir anlamı kalmıyor.
Benim defans.
Hadi oğlum.
Ay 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 ay, o iyi kaçtı yalnız. Açtı bu.
Hadi Messi. <gasps>
Güzel. Oy. Gör köşeyi.
Alalım onu.
Gör köşeyi. Aksın oradan amcam.
Geldim.
Offside mı lan? Yapma be.
Çok iyi Maldini be.
Ya orada offside mı diye takıldım böyle bir.
Gördüm.
Koşamazsın ki. Oy çok güzel müdahale, hiçbir şey yok.
Penaltı hocam.
Var ya.
Ya hile var.
Lan ne hilesi ya. İzleyenler izledi kardeşim. Ya gibi.
Penaltıydı ora.
Offside.
Oha.
Değil. Ondan bile kaçtım. Çok şık.
Reis o neydi be?
Mes gidiyor. Mes. Şık çalım. Verdim. Aha.
Çok güzel.
Mes bir daha.
Hayır.
Sakin gelmez. Tamam top bizde. Kaç metre orası? Dripling mi açık? Sissoko. Vuracak, kandırıyor. Pasını şimdi verdi, veremedi Sissoko.
Hadi Arnold.
Hayır.
Adamsın.
Oh.
Ya. Al onu.
Gol.
Hayatta girmez.
Uy.
Daha 57'ymiş iyi ya.
Agüero.
İyi biz döneceğiz döneceğiz. Aha hız açık.
Aldım onu. Ah.
Hadi beyler.
Alamadım. Akmasın ak, kanatlara dikkat beyler.
Gördüm.
Oo, o ney? O ney ama?
Hadi Neymar hız açık.
Yetişeme ulan. Yetişeme. Yetişeme, pas vermesin. Kay. Oy. <laughs>
<laughs> Ya böyle bir kayma yok.
Abi hız açıkken öyle bir kaydım ki offside yok, geçmiş olsun.
Offside'in gel.
Hayır değil. Gel. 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 Gel buraya. Babana gel. Kylian Mbappe. Ve poz veriyor. Diyor ki Ronaldo gel yanıma, sen de poz ver diyor. Sırıtalım. Şu dörtlüye bakın ya. Efsane goller. Kaçtı ya? Tek gol müydü gene? Tek tek gidiyorum ben. Mbappe. Offside yok ve işte bugün gol yağmuru var.
Oradan iki tane. Gençler iki tane üçlük atıyorum ve bu iş burada bitiyor.
Olabilir. Daha süre var.
Hocam hepsi açık ver artık ya.
Baksana ben tek tek gidiyorum hakikaten. Eğer şunlar üçlük olaydı var ya, 20 gol vardı be. Dribling açık ve Ronaldo gol.
Girmez o.
Ya yeter lan, kıl payı kaçıyor.
Oy.
Ya şut bir gelse var ya bana şut, affetmeyeceğim de.
Hocam ne verdin?
Lan oğlum her defasında kapacak gibi oluyorum ona ama.
Pas. Pas artı 3. Beyler bunu atar döneriz.
Hayır. Al onu. Ölümüne kay. Adamsın. Lan aldım ben onu. Pas verecek, dikkat. Çok güzel değil miydi? Şimdi Roberto. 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 Pasını verdi. Kim akıyor oradan?
Defans geri gel.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo pasını verdi. Lan.
Hadi Maldini lan.
Tamam. Dön. Kun verdi. Dikkat. Gol olur. Gol olur. Hayır. Gol olur. Hayır.
Bir de 3 daha abi o girseydi ben bitmiştim.
Aa, bire döndü. Aldım. Aa, içimden geçti. Şimdi dikkat edelim. Bak nasıl bekliyor bak. Hayır. Hız mı açık? No. Şimdi önden önden tahmin etmem lazım ne yapacağını.
Hadi artık.
Hiç manası yok ki yani, tahmin etsen ne olur ya.
Yes. <laughs> Ama hocam 2-3 verecektin ya.
Ya ben tek tek gidiyorum ya.
1 olmadı ya. Bana da 1 verdi abi.
Güzel ama şurada müdahale bile edemedim be. Drogba. Öldürücü sağından.
1 üzdü be 1.
Ay top parlıyor.
Aa! Hepsi açık. Bunu benim alıp atmam lazım maça dahil olabilmem için. Bir de 3. Sakin beyler sakin.
Aa hocam bastım ya.
Ah gitti ya. Gitti. Vallahi boşa gitti 3.
Bakalım neler olacak.
Belki bir Thierry Henry bir geri dönüş yapar.
Dikkat edelim çocuklar, hadi yemeyelim. İyi savunma her şey demek.
Pas çarpı 3. Şansa bir gol atarsam 3 gol. Hadi beyler.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İttirdim ittirdim.
Hadi.
Hocam hocam. Hayır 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 hayır.
Aldım lan.
Lan oğlum vursana.
Aldım lan.
Lan vallahi basmıyor top.
<laughs> O çok tehlikeli. Atamaz ama oradan atamaz. Çok dar. Kapatın.
Lan hayır ya.
Oh!
Ya hayır ya, yeter artık.
Neuer sen benim kurtarıcımsın. Abi her şey açık. Her şey açık. Ya yine boşa gitti.
Hayır. O ne be?
Hız çarpı 2.
Hız mı? Geçmiş olsun o zaman.
Ama benim defans çok kalabalık. Orada bir şeyler olur.
Ay hayır.
Oh!
Hayır. Lan atın şunu. Lan oğlum ne oluyor ya? Çıldırıyorum.
Ne harbi ne oluyor?
İndir. Güzel. Ne açık?
Ben
Hız. Hız. Çekil o zaman. At onu lütfen lan, vurun lan, vurun lan.
de kalsın ne olur. Oh!
Ya Mbappe sen sağlı solu vurabiliyordun. Hayır, işin kötü tarafı top da çıkmadı.
Hadi. Hadi. Hadi.
85'te olmaz bu. Çıksın o çıksın, yetişemez. Yetişti. Hayır. Na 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 na. Hayır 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 ya.
Hadi. Ah!
Hayır ya. Ayıp. Yapılmaz bu.
İkilik atıp maça dahil oluyorum.
Hayır ya. 8-5.
Ah.
Bir yakalayamadım orada.
İkilik atıp maça dahil oluyorum. Aman ya Rabbim.
9 9 9 9 9 9. Yahu.
Kaç tane tam geliştiriciler kaynadı arada be.
Şuna bak ya, bir değseydi. Hocam bitir hocam, ayıp olacak.
Hocam bitirme hocam.
Hocam ne açık şu an? Aha.
Çıkma lan.
Çıksın çıksın.
Ya.
Güzel. Dikkat. Aha.
Her şey açık mı?
Gel. Aynen öyle. Geçmiş olsun. Hayır.
Hadi Neuer.
Terbiyesiz.
<laughs>
Ya aşırtmıştım ya. Aşırtmıştım. Baba ne yapıyor?
Hadi Neuer.
Hocam bitir.
Hocam bitirme. Hocam bitirme.
<laughs> İşte bu. 13 gol. Ve Ümidi'nin kalbine iniyordu. Of var ya. Yalnız iyi oynadık be. İşte mutluluk tablosu. Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir. Uzun zamandır FIFA oynamıyorduk. Ümidi'ye teşekkür ediyorum. Onun kanalını da çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. O da efsane oldu. Sizi seviyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sesegel kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.